Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda sizlerle birlikte gördüğünüz gibi bu Mısır'dan gelmiş. Ne?
O bir lahit.
Ne?
Lahit.
Lahitmiş arkadaşlar.
Antik Mısır'dan lahit.
Bunu Mısır'dan mı aldınız?
Onu başka bir yerden aldım da. Ama o Mısır, o şekiller, o şeyler, görseller Mısır'a ait.
Ama size kırık vermiş adam.
Düştü.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Güzel de göster.
Bakın. Hatta alınmışı da. Bakayım okuyayım, Türkiye'den mi gelmiş? Yok, bu İngiltere'den gelmiş.
Evet.
Arkadaşlar bugün bunu hareket ettireceğiz. Değil mi baba?
Ben bilmem, sen biliyorsun. Ben anlamıyorum o işlerden. Normalde nesneler kendi başına hareket etmezler.
Arkadaşlar şimdi şunu koydum. Şimdi arkadaşlar bunu şimdi sizlerle birlikte canlandıracağız. Şimdi nasıl canlandıracağız? Neyse böyle yapalım bari. Hadi the dambala. Hadi the dambala. Hareket etsin bu. Hadi the dambala. Hadi the dambala. Hareket etsin bu. Oh, oh! Bakın bakın bakın. Bakın, bakın arkadaşlar, hiçbir şey yapmıyorum. Arkadaşlar hareket ediyor. Arkadaşlar arka. Kaç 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 kaç. Arkadaşlar. Arkadaşlar bakın, ellerim. Ayağım da burada. Diğer ayağım da burada. Hiçbir şey. Arkadaşlar. Durdu. Arkadaşlar gördünüz mü? Hareket etti bu. Hareket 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 etti bu. Hareket. Gördünüz ya. Dokunmadım hiçbir şeye.
Hatta babama da sorayım. Baba sen de dokunmadın değil mi? Bakın arkadaşlar gerçekten yok dedi. Yemin ederim yok dedi. Arkadaşlar. Allah'ım bu hareket etti ya. Koy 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 koy. Allah Allah. Ne oluyor bu arada ya? Hareket etti gördünüz ya. Bakın. Benim ellerim de böyleydi. Şöyle şöyle hareket. Şu an ben hareket ettim. Şöyle şöyle hareket etti. Sonra size döndü. Böyle böyle. Şöyle şöyle oldu. Arkadaşlar devam etmesem mi ya? Valla bunun gözü de kırık ha. Göstereyim. Bunun gözü de kırık. Allah Allah. Hareket etti ya. Durun arkadaşlar bir yazı var. Bakın yazı. Bilmiyorum, görebiliyor musunuz? Bakın. Ben şimdi bunu Türkçe'ye çevireceğim. Bu arada Mısırca biliyorum ben. Yani Salah'la konuşabilirim. Şimdi bunu Türkçe okuyacağım arkadaşlar. Sana gönderildim Uras. Nasıl ya? Sana gönderildim Uras. Bunu okudum işte. Heh, şu an babam geldi. Babam da, baba sen de yapmadın değil mi?
Yok, ben bilmiyorum. Ben yoktum zaten burada.
Demin vardı.
Vardım görmedim ama ben çıktım dışarıya. Ne oldu? Ne yaptı?
Bak arkadaşlar şu an ben oynatıyorum. Ne yaptı biliyor musun? Şöyle böyle böyle oldu.
Hmm.
Sonra da böyle bana döndü. Sonra da onlara döndü. Bu hareket etti. Akşam bu kafayı yer baba.
Yalan mı? Evet, yiyebilir.
Hani biz mum alacağız ya.
Normalde nesneler hareket etmez, değil mi?
Gördün yani, gözlerinle gördün.
Ben görmedim. Sen diyorsun, ben bir şey bilmiyorum. Ben yoktum odada.
O an tam gittin değil mi? Çayını almaya gittin.
Evet, çayımı almaya gittim. Yok.
O an böyle böyle hareket etti. Bu geceleyin yaparsak mumla daha da çıldırır. Haberin olsun.
Bilmiyorum, evet, değişik bir şey var.
Arkadaşlar. Ya bu videoyu burada bitireyim mi bitirmeyeyim mi anlamadım yani. Eğer başıma bela da gelebilirdim baba.
Ben görmedim, sen gördün. Ama öyleyse gelebilir tabii ki, haklısın.
Neyse. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Bu arada kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay.